Karaman'da kazada araçta sıkıştı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde ama öncesinde siz değerli takipçimizden abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Karaman'da aydınlatma direğine çarpan kamyonetin sürücüsü direksiyon mahallinde sıkıştı. Yaralı sürücü, itfaiyenin yarım saatlik çalışması sonucu sıkıştığı yerden kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Kaza, gece saat sıfır üç otuz sıralarında Karaman Merkez Üniversite Mahallesi İbrahim Öktem Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, Ali A.'nın kullandığı yetmiş R beş yüz otuz dört plakalı sebze yüklü kamyonet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kaldırıma çıkarak demir aydınlatma direğine çarptı. Kazada aydınlatma direği yerinden sökülürken sürücü Ali A, direksiyon mahallinde sıkıştı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kaza yerine gelen sağlık görevlileri araç içerisinde sıkışmış halde olan sürücüye ilk müdahaleyi olay yerinde yaparken, itfaiye ekibi de kurtarma çalışması başlattı. Yaralı sürücü itfaiyenin yarım saatlik çalışması sonucu sıkıştığı yerden kurtarılarak ambulansla kaldırıldığı Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Abone olursanız gelişmelerden ilk siz haberdar olursunuz. ibrala nokta com olarak teşekkür ederiz.